Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi saat 6:30 ve görüyorsunuz trene binmeye geldim. Neden? Çünkü bugün size bir vlog çekeceğim ve kendi işlerimi de yapacağım bu anda. Nasıl Rusya vatandaşlığı alabiliriz? Ve alabilir miyiz, alamaz mıyız? Yani ne işler yapmamız lazım? Bunların hepsini size söyleyeceğim. Yani çok komik bir durum var. Size söylersem yani güleceksiniz ama şimdi videonun başında bunu söylemek istemiyorum. Çünkü işlerimizi yapa yapa size ne yapacağınız gerekiyor, ne yapmayacağınız gerekiyor hepsini söylemem lazım. Videoda hepsini size söyleyeceğim ve neler lazım yapmak için, neler lazım değil, her şey her şey. Yani birisi Rusya'da çalışmak istiyor ve onun vatandaşlığı olması lazım ya da iş izni. Bunların hepsini size söyleyeceğim. Burada Türkiye'li de çok. Onlar nasıl buraya geliyorlar, çalışıyorlar. Hepsini size söyleyeceğim ama şimdi treni bekliyorum. Çok erken geldim. İlk kez oraya gideceğim. Nereye? Onu da <laughs> söyleyeceğim. O yüzden beklemem lazım 6:40'a kadar. Şimdi 6:30. Evet, 6:40'a kadar falan bekleyeceğim. Biletçi bile açmamış. Bilet alacağım. Sonra da gideceğim. Sonra yolda konuşuruz. Ben şimdi çok konuşmayayım çünkü benim şimdi yerimi alacaklar. Hadi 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 gidelim. Şimdi bilet almak için bekliyorum. Görüyorsunuz yani en önlerdeyim. <laughs> İnsanlar orada arkamda durmuş. Orada. Çünkü çok erken geldim. İlk kez gideceğim yere. Evet, açıldı ve alalım. Sonra da gidip oturalım. Orada konuşuruz. Ya arkadaşlar, ben trende oturdum. Sanırım sesim hiç gelmiyor. Burası da çok sakin, konuşamıyorum. Çünkü utanıyorum. Çok sakin olunca yani sesim her yere gidiyor. Şimdi gitmeyi bekliyorum. Çok uykum var. Bir saat uyudum dün geceden beri.
Ama uyumak istemiyorum çünkü ilk kez gidiyorum gittiğim yere ve uyuyup kalmadan korkuyorum. O yüzden bekleyeceğim yani böyle. Arkadaşlar, ben böyle küçük ve şirin bir yere geldim. Burası çok küçük. Küçük yani bir şehir. Şehir diyemem. Şehrin etrafı bir yer. Ama küçük bir yer. Ve evlerin hepsi de böyle küçük küçük birbirinin yanında. Çok şirin bir yer. Sakin, hava güzel, temiz. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Arkadaşlar ya çok kötüyüm. Yani çok kötüyüm. Çok uykum var. Ölüyorum gerçekten. Dünden bugüne kadar 2 saat uyudum. 2 saat. Ve sabah erkenden kalktım buraya gelmek için. Ya arkadaşlar, ben size yani bilmiyorum, bazıları Rusya'da çalışmak istiyor, Belarus'ta çalışmak istiyor veya buranın, Rusya'nın, buranın vatandaşlığını almak istiyor. Onunla ilgili kendi yaşadıklarımı sizinle de paylaşmak istiyorum. Belki yardımım dokunur diye size. Ya ben buraya okula girdim. Yani üniversiteye girdim. Şimdi 6 yıldır buradayım. Yani 7 oluyor bence, evet. Bu yıl üniversiteyi bitirdim. Ve burada nasıl vatandaşlık alınıyor? Şimdi onu size söyleyeceğim. Bakın burada yani benim ülkemde veya Türkiye'de, eğer doğru biliyorsam Türkiye'de, böyle ki benim İran pasaportu olsa gelip Türkiye'de de pasaport alabilirim yani kendime. Durumum olursa, o Türkiye'nin benden istediği şeyleri ben ona verebilirsem, yapabilirsem, mesela bilmiyorum ev almak, mesela evlenmek, pasaport alınıyor. Yani benim iki tane pasaportum oluyor. İki vatandaşlığım oluyor. Bir kendi ülkem, bir de Türkiye. Ama burada öyle bir şey yok. Ve ben bunu duyduğumda gerçekten şok geçirdim. Ya arkadaşlar, burada siz pasaport alamıyorsunuz hiçbir zaman. 100 yıl bile burada yaşarsanız pasaport vermiyorlar. Pasaportu böyle alabilirsiniz. Hatta evlenseniz bile Böyle siz mesela bir Türkiye'li bir Rus kızla evlendi. Buranın pasaportunu isterse veya Belarus'un veya Rusya'nın pasaportunu isterse kendi vatandaşlığından vazgeçmesi lazım. Yani yazması lazım, ben artık Türkiye'li değilim. <laughs> Yani vatanı sat. <laughs> Öyle bir şey. Ben Türkiye'li artık değilim. Pasaportumu yaktım, istemiyorum. Ve Rusyalı olmak istiyorum. Şaka gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Bence herkes bunu kabul etmez. Ben hiç bunu sevmedim. <laughs> Ay şimdi <laughs> gelin beni yer bu. Ya ben bu durumu hiç beğenmedim. Yani bu ne ya? Kendi ülkenden vazgeç ki buranın vatandaşlığını al diye. Ya burada çalışabil diye pasaportunu yak ve buranın pasaportunu al. Ve bir de evlenmişsin, çocuğun da var. Hatta böyle durumda da olmuyor. Burada olursan senin bir tane pasaportun olması lazım. Yani sen Amerikalı bile olursan hiç fark etmiyor. Burada olmaz. İki vatandaşlık olmuyor. Ama bunun için bazı durumlar var. Ki sen buranın vatandaşı olmuyorsun da hepten burada kalabiliyorsun. Nasıl oluyor o? Ve çalışabiliyorsun. Yani aynı pasaport gibi ama pasaport değil. Ay, sesim gelmez şimdi size. Ama pasaport değil. Kart veriyorlar. Bunun adı вид на жительство. Yani sen hepliğine burada kalabiliyorsun. İlk вид на жительство kartı, yani vatandaşlık kartı gibi. Onu 2 yıllık veriyor. Sonra 2 yıldan sonra sen onu yeniden yaptırıyorsun. Yani otomatik yapılıyor kendisi. Sanırım 5 oluyor ve ondan sonra 10 oluyor ve ondan sonra hep böyle çoğalıyor, çoğalıyor. Bu kart aynı pasaport gibi, bir tek bu kartla sen yurt dışına çıkamazsın ama şimdi duydum Belarus'tan mesela Rusya'ya gidebiliyorsun, Moskva'ya falan bu kartayla. Yani vize falan yapmak istemiyor kendi pasaportumuzla. Böyle vatandaşlık alabilirsiniz. Ve bunu nasıl alabiliriz? Şimdi onu ben size söylemek istiyorum. Bir, evlenmek, ama evlendiğinde bunu vermiyor. 5 yıl burada kalmanız lazım. Yani kadınla evli kalmak lazım ki size versin diye bu kartı.
Bu bir. İkincisi, evlenmesek nasıl alabiliriz buranın kartını? Böyle 5 yıl siz burada yaşamanız lazım. Yani mesela benim gibi. Benim vizam vardı, okul vizası. Öyle yaşıyordum ve her yıl 90 günden çok, bir yıl içinde 90 günden çok yurt dışına çıkamazsınız. Yani kendi ülkenize gidemezsiniz. 90 günden az orada olmanız lazım. Bir de böyle bir durum, yani 5 yıl tamam. 5 yıl. Her yılda 5 yıl. Bir de bazı durumlar var. Mesela ev almak. Ama onların da ev almak ama onların da bir durumları var yani. Böyle değil her evi alırsan versinler diye. Hayır, öyle bir şey yok. Bence pahalı evler. Bence 100 bin dolardan falan. Bunu gerçekten bilmiyorum. Ama yok ya, ben duydum. Şimdi benim olduğum yer ucuz. Burada ev çok ucuz. Ben burada alıyorlar ve yapıyorlar. Yani o kalmış sizin nerede bunu yapmak istediğiniz. Yani siz bu vatandaşlığı nerede almak istiyorsunuz? Buna bağlı. Ben burada ne yapıyorum? Şimdi siz vatandaşlık durumunuz var. Her şeyi yaptınız. Her şey çok iyi. 5 yıl kaldınız veya evlendiniz. Böyle bir durum var. Şimdi benim evim yani Minsk'te vizayla, yani ben bir yıllık ev kiralıyorum. Ama sizin burada mesela 10 metre bir yıllık değil de süresiz ev adınıza yapmak lazım. Yani birisi kendi evini süresiz sizin üzerinize yapıyor. Ve burada çok insanlar bunu yapıyorlar para hizasında. Mesela her yıl 500 dolar alıyorlar ve mesela 10 metre kendi evinden veya var onun durumu, evi boş yapıyor adın isminize ve sizin orada yani böyle yaşamak zorunda olmanız diye bir şey yok. Her yerde isterseniz yaşarsınız ama adınıza bir yer olmalı ve bunu almak zorunda da değilsiniz. Yapıyorlar yani, herkes yapıyor bunu. Bir 500-400 dolar alıyor ayda ve bunu yapıyor, yıl, özür dilerim, her yıl ve bunu yapıyorlar çok rahat. Şimdi ben de burada birisini buldum bu küçük şehirde. Bana yaptı. 500 dolar verdim. Yılına 500 vereceğim. Benim ismime 10 metre Yazdı. Yani bunun çok bir böyle büyük bir otel gibi bir şey var. Otel de değil, hostel gibi. Ve oradan 10 metre 10 metre herkese yardım ediyor. Hem parasını kazanıyor ve hem yardım için. Yani ben artık vize yapamıyorum. Çünkü okul bitti ve vizasızım. O yüzden artık kartı almam lazımdı ki burada yaşayabileyim diye, çalışabileyim diye veya rahatça gidip geleyim vizasız. Böyle. Böyle. Şimdi bindim marşrutkaya. Bunların dediği gibi marşrutka. Şimdi bindim ben. Minsk'e doğru gidiyorum. Eve doğru. Çok yorgunum. Yani ölüyorum gerçekten. Çok uykum var. Yüzümün halinden belli ne kadar yorgun oldum. Bakın yine sorularınız olursa bana sorabilirsiniz. Ben yazabilirim. Belki bir şeyleri atladım. Hepsini sorabilirsiniz. Hiç problem değil. Burada aşağıda yazın. Ben hepsini cevaplarım. Yine bir şeyler hatırlarsam ikinci videoyu da size çekip koyarım. Yani şimdi kartımı bekliyorum. 14 günden sonra kartım hazırlanacak. Ben yani siz ilk başta gidiyorsunuz, orada yazıyorsunuz, biyografi veriyorsunuz ki siz şey вид на жительство, oy, вид на жительство almak istiyorsunuz. Yani burada vatandaşlık kartı almak istiyorsunuz. Onlar da bakıyorlar. Yani siz burada hiç polise işiniz düşmedi, hiçbir şey yapmadınız, kötü bir şey, hep doğru ilerlediniz, yaşadınız burada. Her şeye bakıyorlar. 2 aydan sonra, 2 ay bu maksimum yani. 2 ay içinde, süresinde bunun cevabı geliyor bir kağıtta. Sonra siz onu alıyorsunuz ve bulduğunuz evin yazışıyorsunuz. O bulduğunuz evi de sizin adınıza yapıyor, kaydediyor. Sonra hepsini topluyorsunuz, götürüyorsunuz, veriyorsunuz. Onlar da size parmak izi falan alıyorlar, fotoğraf istiyorlar. Onları zaten herkes bu işi yapmak isterse orada söylüyorlar. Böyle yani biraz gelgiti var, biraz insan yoruluyor ama sonunda oluyor yani. Şimdi bana 14 günden sonra kartım hazır olacak dediler. Kartımı da size gösteririm hazır olduktan sonra. Böyle yani çok zor değil. Durum iyi yani. Pasaport vermiyor ama kartı da yani pasaportun işini görüyor. Bir tek yurt dışına çıkılmıyor o kartayla. Rusya'ya da gitmek isterseniz gidiliyor. Yeni ben duydum bunu. Böyle yani herkes yardım isterse bana burada yazabilirsiniz. Seve seve size yardım ederim. Sizi çok seviyorum ve çok yorgunum, ölüyorum. Birazcık uyumak istiyorum.
Benim buradan Minsk'e kadar ben geldiğim yer Stolbısi, Stolbısi. Ve benim yaşadığım yer Minsk. Oradan oraya arabayla 1 saat 40 dakika falan. Yani o şeye kalmış. Böyle sizi çok seviyorum. Çok yorgunum. Ölüyorum. Uyumak istiyorum. Hoşça kalın.